Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte altın avcısı ya da altın madencisi, iki isimle de geçen o harika oyunu oynayacağız. Küçüklüğümde bu oyunu bu arada sabah akşam oynuyordum. İnanılmaz seviyordum. Eminim benim yaşıtım olan tayfada çok fazla oynamıştır. Hala geç kalmadığımı düşünüyorum. Yeni 22 yaşına girdim. Hadi bakalım. Hedefimiz 650. Evet. Hadi hiç boş sallamayalım. Hedefin olabildiğince üstünde skor yapmak çok çok önemli. Tamamladığınızda yeterli değil aslında. Bir sonraki bölüm çok zorlanırsınız. O yüzden çıkabildiğiniz kadar üstüne çıkacaksınız hedefin. O yüzden şu köşedeki next level kısmına asla basmıyoruz. Süremizi son saniyesine kadar para kazanmak için kullanıyoruz. Şimdiden üstüne çıktık bile. Bir de şu torbayı alsak. Evet. Bomba verdi bu sefer. Genelde para veriyor ama olsun. Olsun. O da işimize yarar, bir yerde kullanırız diye <laughs> düşünüyorum. Şunu alsak mı acaba? Şimdi bu lazer. Daha kolay yakalamanızı sağlıyor. Bu da sözde daha kolay ama çok da bir işe yaradığını söyleyemem. Bu hızlandırma, bu ekstra zaman ekliyor. Bu da bomba zaten. Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz, bozmayalım lütfen. <laughs> Birazcık aksaklık bile oyunun bütün gidişatını bozabiliyor ve kazanmanızı önleyebiliyor. Çok erkenden kaybediyorsunuz. Sonu var mı bilmiyorum bu oyunun ama. Evet, skorun şimdiden üstündeyiz ve 25, 23, 2, 20 <laughs> saniyemiz var. Şu torbayı da alalım. Yine mi bomba vardı? Ay, her yerde taşlar var. Olamaz. Olamaz. Önümüz çok kapandı. Alabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Taşları çekmek zorundaydım maalesef. Bu adam tam bir dolandırıcı bu arada. O kadar yüksek fiyatta oluyor ki çok çok nadir böyle alınabilecek seviyede. Yine uygun değil de bir şeyler bulduğunuz zaman kapmanız gerekiyor.
Hadi bakalım. Şu hızlıca... Au, hedefin gerisinde kaldık bu arada. Çok güzel oynamamız gerek bundan sonra. <gasps> Elmaslarımız, altınlarımız patladı hepsi. Olamaz. Tamam, sorun yok. Çözeceğiz. Halledeceğiz bunu birlikte. <laughs> Yapabileceğimize inancım yok. Evet, patlattım onu. Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Sanırım birazcık son saniyelerde ipin ucunu kaçırdık ama toparlayacağız, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Keşke her oyun arasına reklam koymayı bıraksalar. Hepimiz mutlu olsak. Neyse ki kısa reklamlar 3-4 saniye olduğu için çok da yormuyor açıkçası. Yani 30 saniye falan koysalar düşünemiyorum bile. Oynayamazdım. %100 buna katlanamazdım. Premium'u falan yok mu bunun ya? Reklamsız. Gerçi dediğim gibi 3-4 saniye çok çok da şey yapmıyor ya. Sorun olmuyor. Tamam, güzel. Toparlıyoruz. Evet, en büyük altını aldık. Hadi bakalım. Lütfen biraz süremiz kalsın. Bir iki tane ekstradan bir şeyler toplamak istiyorum. Şu an hedefi ucu ucuna yetiştiriyoruz. Normalde çok çok önde bitirmemiz lazım bölümleri ki oynayabilelim. <laughs> Gerçekten tamamlamak yetmiyor burada. Ucu ucuna bitirirseniz bir sonraki bölümde muhtemelen kaybedersiniz. Bomba patlattık ama çok da önemli şeyler yoktu galiba. Evet. Çok seviyorum şu torbaları. Ah, 30 saniye ekledi. Yani neredeyse iki katına döndü süremiz. Bunu avantaja çevirebiliriz. Hadi bakalım. Bekleyin bizi altınlar. <gasps> Ben sanırım bir altın savar olduğumu düşünüyorum. Bütün altınları patlatıyorum ve ortada hiçbir şey kalmıyor. Şuradaki elması istiyorum. Umarım <laughs> yanındaki bombayı patlatmadan alabilirim.
Ah, hallettik. Patlatacağımı düşünmüştüm. Ben bile şaşırdım, evet. Evet. Hayır, hayır, hayır. Kötü oldu. Neyse, en büyük altın alalım. 20 saniye. Yetişir mi? Yetişir ya. Acaba üstüne hatta belki minik bir iki bir şeyler de toplayabiliriz. Hedefin hala altındayız. Çok üstünde olmamız lazımdı şimdiye kadar. Ne oldu ben de anlayamadım inanın. Şunu da alsak. Hadi yetişsin lütfen. Evet. 2 tane de altın yetiştirdik. Yine dolandırıcı amucamız <laughs> bir şeyler satmaya çalışıyor. Bir bombayı 800 altına 764 yakın bir oran. Ve tabii ki almıyoruz. 50'ye falan düştüğü çok nadir zamanlar oluyor. O zaman almaya özen gösteriyorum. Ve ilk hedefimiz bir taş. Süper. Moral bozmak yok. Çözeceğiz bu işi. Hayır, hayır. Durun, halledeceğim. Köpek yavrusuna dönüşüyorum taş tuttuğum zaman. Lütfen kalbimi kırmayın bu konuda. Oh, hedefin çok altındayız. Yetiştirebilecek miyiz emin değilim. Aslında şu pırlantaları alırsak. Alamıyoruz. Alamıyoruz. Hayır, hayır, hayır. Süre bitti. Loss. Kaybettik. Ama birazdan bu hedefi geçeceğiz. Bir sonraki videoda. 9123 şu anki yaptığımız sayı. Bunu ileriki videolarda kat kat katlayacağımı göreceksiniz. İleriki bölümlerde bu arada elmas madenleri falan var. Onları da kesinlikle görmenizi kesinlikle çok istiyorum. Konuşabilsem çok şey anlatacağım. Eğer beğeni ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Bu kanalımın ilk videosu olacak. Teşekkürler.